Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Pandora Pazar serimizin üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bizler bu videoları çekerken gerçekten çok zorlanıyoruz. Hele ki ben bir yandan çocukla uğraş, bir yandan pazar yapma çalışmaları falan. Gerçekten beni açıkçası çok yoruyor. Umarım sizler de videomuzu beğenip abone olmayı unutmazsınız. Videolarımıza yorum yapan abonelerimiz arasında dört yüz K C çekiliş yapacağız. İlk çekilişimizi hatta bir sonraki videomuzda açıklayacağız. Lütfen bizi takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bir saniye, premiumumuz da bitmiş. Şimdi arkadaşa artı sıfır favorim veriyorum. Karı şu an yazmıyoruz. iki yüz elli yedi buçuğa vereceğim. Buradaki itemlerin hepsi satılınca o zaman kâra ve zarara bakacağız. Arkadaş hayırlı olsun. Bakalım sonraki satışımız ne olacak? Evet arkadaşlar. Şimdi de artı yedi trail botu iki yüz altmış M'e arkadaşa veriyoruz. Bunu set olarak almıştık. Set komple satılınca kâra zarara bakacağız. Evet, tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi de Glass Belt'i altı yüze almıştık. Şimdi geri altı yüz yirmi olarak satıyoruz. Arkadaşa hayırlı olsun. Bakalım bir sonraki videomuzda ne yapacağız, hep beraber görelim. Evet, şimdi de arkadaşlar V D N artı bir alıyoruz. Karşılığında üç yüz yetmiş iki buçuk M veriyoruz. V D N seline de bakalım. Evet. Orada da dört yüz kırk. Arkadaşa hayırlı olsun. Bakalım bizim bir sonraki satışımız ne olacak? Arkadaşlar şimdi de iki tane A L artı sıfır, iki tane D S artı sıfır, Hellblot ve Scorchins'i yedi yüz elli M'e aldık. Bu V S'lerine bakalım. yüz doksan üç M seli, yüz yetmiş üç M buyu, D S'nin buyu yüz altmış bir, seli de yüz altmış dokuz. Diğerlerinin de altmış ve on beş saydık. Bakalım sonraki satışımız ne olacak?
Evet arkadaşlar, toplu bir item aldık arkadaştan. Kendisi gem falan kırıyor. Fragment falan. Flame Ring, Shio, Favorin aldık. yedi tane Raptor aldık. Birini de hediye etti. sekiz tane yani. Hepsini on G B elli M aldık. Şöyle bakalım. Flame Ring yedi yüz seksen dokuz M. Biz bunu yaklaşık beş buçuk altı G B arası hesapladık. Shio yetmiş dokuz M en düşüğü. Biz bunu buradan hesapladık. Yani elli beş M'den hesapladık. Favorin iki yüz yirmi M'den hesapladık. Seli iki yüz seksen sekiz M. Bakalım bunlardan bizim karımız ne olacak? Evet arkadaşlar, şimdi de D S sıfırımızı satıyoruz. Bir tanesi yüz altmış dört M'e gitti. Bir tanesi için de yüz altmış beş M alıyoruz. Bakalım sonraki satışımız ne olacak? Evet arkadaşlar, yüz kırk iki M'e artı sekiz M D aldık. Nippon diye bir arkadaştan. Evet arkadaşlar, şimdi de Expansional Iron Bow aldık. dokuz yüz yirmi beş M'e. Arkadaş video istemedi. Ben de aldıktan sonra gösteririm. Evet arkadaşlar, şimdi de yedi yüz elli M'e Vitril botluk alacağız. No Rabbit. Pazarda sekiz yüz seksen falan. Bakalım. Evet. Pazarda sekiz yüz seksen iki M en ucuzu. Buyu yok. Arkadaş trade usulü anlaştık. Hayırlı olsun. Selam arkadaşlar tekrardan. on G B'ye artı iki şaş alıyoruz. Gökalp kullanıcıya hayırlı olsun. Bakalım biz ne kadara satacağız? Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, selamlar. Tekrardan altı yüz elli M Lupus Hammer alıyoruz.
Her iki tarafa da hayırlı olsun. Sel fiyatına bakalım. Sel fiyatı dokuz yüz kırk dokuz M. Buyu da zaten yok. Bakalım. Şimdi de boş Draki'yi dört yüz altmış beşe almıştık. Onu şu an gösteremiyorum. Parasını çardan bir alayım üstüme. Vitribot'u da verelim. Buradan yirmi M karımız var. Bakalım bir sonraki satışa geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi de art sekiz Pressçit'in göğüslük satıyoruz. yüz yirmi M. Her iki tarafa da hayırlı olsun. Bakalım biz devamında neler yapacağız, hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi de üç parça trial, kolluk, donluk ve kafalık veriyoruz. dokuz yüz on M. Buradan yüz altmış M karımız oluyor. Her iki tarafa da hayırlı olsun. Bakalım satışlarımız ve alışlarımız devam edecek mi? Hep beraber görelim. Bizden lütfen ayrılmayın. Evet arkadaşlar, şimdi de Lunar Warbelt'i beş yüz M'e alıyoruz. Her iki tarafa da hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, on G B'ye artı sekiz Raptor alıyoruz. Hayırlı olsun. Satışımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de arkadaşa artı yedi trial göğüslük veriyoruz. üç yüz elli M. Arkadaşa hayırlı olsun. Bakalım bizim bir sonraki satışımız ne olacak? Hep beraber görelim. Evet, tekrardan selam arkadaşlar. Raptor artı sekizi on G B elli M satıyoruz. Arkadaşlar yazarsa tabii.
Buradan bir G B karımız oluyor. Arkadaşa hayırlı olsun diyelim. Ve biz bir sonraki satışımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi de artı beş giga alıyoruz. yüz yirmi M. Fakat şu an elimizde altmış sekiz M var. elli iki M borçlanıyoruz arkadaşa. Onu da daha sonra vereceğiz. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun. Evet, tekrardan selam arkadaşlar. Üstümüzde para yok. Onu bir alalım önce. Evet. Arkadaştan Prestit'in göğsü kalıyoruz artı sekiz. Karşılığında yüz beş M veriyorum. Şu şekilde selini de göstereyim. Sel fiyatlarını. Evet. Sel fiyatları da bu şekilde. Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Tekrardan selam arkadaşlar. Buradan daha önceden artı beş giga almıştık. Arkadaşa elli iki M borcumuz kalmıştı. Onu kapatıyorum. Güvendiği için de kendisine teşekkür ederim. Evet, tekrardan selam arkadaşlar. Burada otuz üç G B'ye Jandayı diye bir kullanıcı arkadaştan Glaive artı dokuz ve artı sıfır Glass Belt alacağım. Arkadaş da koyarsa tabii. Önden yirmi G B'sini veriyorum. Evet, bankadan geri kalan için almaya gidiyorum şu an. Evet. on üç G B'yi de devamında veriyorum. Evet, şu şekilde devamında verelim. Bakalım. Arkadaşa da hayırlı olsun, bize de hayırlı olsun. Biz ne kadarı satacağız? Ne kadar kâr edeceğiz? Hep beraber göreceğiz. Evet, hayırlı olsunu da söyleyelim. Bakalım, takipte kalın.
Evet, tekrardan selam arkadaşlar. Ee, Draki Pendat alacağım. dört yüz altmış beş M. Evet, alalım. Hayırlı olsun diyelim. Draki'nin sel fiyatlarına da bakalım. Şu şekilde göstereyim. Seli altı yüz elli dört. Buyu da en yüksek dört yüz otuz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi on beş gün önce aldığımız artı altı Hellblood'u iki yüz yirmi beş M almıştık. üç yüz elli M satıyoruz. Buradan yüz yirmi beş M bir karımız var. Arkadaşa da bol şans dileyelim. Evet arkadaşlar, şimdi de çitin set almıştık. Bunu pazara koymuştuk. A F K kaldığım için bu şekilde gösteriyorum. Rogue çitin göğüslük ve kafalık gitmiş. yüz elli dokuz M göğüslük, iki yüz elli iki M de kafalıktan gelmiş. Yani yaklaşık dört yüz on bir M gelmiş. Bakalım diğerlerinden ne kadar gelecek göreceğiz. Evet, tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi de artı yedi Expansional Impact alacağız. Bankasında galiba. altmış M vereceğiz. yetmiş beş M seli var. Bakalım nasıl olacak. Evet, şu şekilde. Hayrını görsün arkadaşımız da. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Rogue çitin set almıştık. Pazara koymuştum. Son iki parçası kalmıştı. Bunu da beş yüz otuz M'e arkadaşa satıyorum. Arkadaşa hayırlı olsun. Evet. Pazardayken kolluğumuz da satılmış. yüz otuz M gelmiş. Rogue çitin helmet de satılmış. Onu da bir saniye hemen bir hesaplayayım. Bu şekilde.
Evet. Toplam on bir G B'ye geldi. Yani buradan bizim doksan M'lik bir karımız olmuş. Bakalım bir sonraki satışımız ne? Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Papatya isimli kullanıcı arkadaşımız. Kendisi de takipçimiz olur. sekiz çitin set Rogue satıyor. Bakalım. Bir türlü anlaşamadık da. on G B on beş M A anlaştık. Üstüm dolu. Onu bir boşaltmam gerek. Bir saniye. Evet. Evet. on nokta on beşe anlaştık. Bakalım biz bunu ne kadar satacağız? Kâr fiyatı on bir buçuğa falan denk geliyor. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun. Bakalım pazarımızın devamında bizi ne bekliyor? Hep beraber geçip görelim. Evet arkadaşlar, şimdi yirmi otuz beşe V D N artı iki ve şaş artı iki alıyoruz. Arkadaşımıza da hayırlı olsun. Evet. Evet, kabul ederse etti. Evet. Hayırlı olsun. Şaş ikinin artı ikisi yok. V D'nin de artı ikisi yok. Biz on yirmi beş ve on on olarak hesapladık. Bakalım biz bunları ne kadar satacağız? Bir sonraki satışımıza geçebiliriz. Evet, tekrardan selam arkadaşlar. Birinci piri arkadaştan artı sekiz camadar alacağız. yüz elli beş eme. Hayırlı olsun. Camadar fiyatları yüz doksan sekiz M falan seli var. Bakalım biz ne kadara satacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi de arkadaştan seksen M artı yedi dol alıyoruz. Arkadaşa hayırlı olsun. Biz devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi Şaş iki ve V D N ikiyi yirmi otuz beşe almıştık. Şimdi Şaş ikiyi, e, on bir G B'ye vereceğiz. Arkadaş canlı yayında çar dizmeye çalışıyor. Biz de yardımcı olalım dedik. Verdik bakalım. Buradan bir G B karımız oldu. Tekrardan merhaba arkadaşlar. V D N ikiyi de on bir G B'ye satıyoruz. Yaklaşık yüz yetmiş M buradan kar ediyoruz. Kendisi yayıncı arkadaşına çar diziyormuş. Hayırlısı olsun diyelim. Güle güle kullansın. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Artı yedi Dragon kolluğumuzu beş yüz yetmiş beşe almıştık. altı yüz kırk M arkadaşa satıyoruz. Buradan yaklaşık altmış beş M bir karımız oluyor. Arkadaşa hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Biz bir sonraki satışımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi Lunar Warbelt'i satıyoruz. Arkadaşa beş yüz yirmi beşe almıştık. beş yüz yetmiş beş M'e satıyoruz. Buradan elli M'lik bir karımız oluyor. Arkadaşa hayırlı olsun. Ve bir sonraki satışımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi D S yedi ve V D N biri satıyoruz. D S'yi biz altı G B saymıştık. altı yüz otuz beşe satıyoruz. V D N'yi de üç yüz seksen beşe almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam bunu da dört G B'ye satıyoruz. Buradan yaklaşık bir kırk beş M'lik bir karımız oluyor. Arkadaşa hayırlı olsun. Bir sonrakine geçebiliriz artık. Evet, tekrardan selam arkadaşlar. on üç G B elli M Trial H P set alıyoruz. Evet, şu şekilde de göstereyim.
Arkadaşa ve bize hayırlı olsun. Bakalım biz geri ne kadara satacağız. Tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi on altı G B'ye Şaş iki ve D S yedi alıyoruz. Bey amca ile daha önce de alışverişimiz olmuştu. Kendisine hayırlı olsun. Bakalım biz bunu geri ne kadar satacağız, hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, şimdi de bir saniye elimizdeki Raptor'u bir çıkaralım. <sighs> Arkadaşa Rap beş Raptor'u veriyoruz. dokuz yüz elli M almıştık. on G B yirmi beş M satıyoruz. Arkadaş kendisi upgrade'ci. Normalde on nokta beşten aşağı indirmiyorum. Arkadaş hayırlı olsun. Evet, tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi Şaş iki ve D S Rap bir on altı G B'ye almıştık. Şaş ikiyi satıyoruz. on bir nokta beş G B'ye satıyoruz. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Buradan bir buçuk G B karımız oluyor. Evet, tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi arkadaştan yedi metre göğüslük alıyoruz. altı yüz yirmi beş alıyoruz, yanlışlık olmasın. altı yüz yirmi beş M alıyoruz. Hayrını görsün. Evet, biz pazarımıza devam edebiliriz. Bakalım daha bizi ne bekliyor. Evet, tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi Expansional Impact alıyoruz artı yedi ve Amulet of Course alıyoruz iki G B'ye. Kendisi yayıncı. İçeriği devam etsin diye karsız bir şekilde alıyoruz. Selini de göstereyim. Şu şekilde seli zaten doksan M, biz seksen M'den aldık. Amuleti de göstereyim. Seli yok ama buyu doksan beş M. Büyük ihtimal yüz otuz yüz otuz beşe falan gider. Kendisine hayırlı olsun diyelim. Ve biz pazarımıza artık kaldığımız yerden devam edebiliriz artık. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşa artı yedi tral kolluk vereceğim.
Karşılığında Kurtoğlu'ndan iki yüz yetmiş beş M alıyorum. Buradan kırk M karımız oluyor. Kendisine de hayırlı olsun diyelim. Biz bir sonrakine geçebiliriz. Bakalım devamında bizi daha ne bekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu benim arkadaşa artı yedi Dragon donluğumuzu veriyoruz. altı yüz kırk M'e. Buradan kırk M'lik bir karımız oluyor. Arkadaşımıza hayırlı olsun diyelim. Pazarda bir tane kaldı. Şöyle altı yüz yetmiş dört M'e pazarda. Biz altı yüz kırk M'e verdik. Bakalım sırada bizi ne bekliyor? Hep beraber görelim. Evet, tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi size Mitril artı yedi göğüslük almıştık. Onu şu an gösteremiyorum ama ne kadara gittiğini göstereceğim. altı yüz yirmi beş M'e almıştık. yedi yüz elli beş M gelmiş üstümüze, pazardan çekilmiş. Öbür itemlerimizi de verelim. Pazarımızı da bir kuralım. Bakalım buradan yirmi beş M'lik bir karımız var. Evet arkadaşlar, burada bir pazar söz konusu değil. Barşu, e, isimli arkadaşımız bize desteklerini sunduğunu söylüyor. Ben de videomda bulundurmak istediğim için koydum. Buradan kendisine selamlarımı iletiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi artı yedi trial kafalık, göğüslük ve donluk veriyoruz. sekiz yüz M'e. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun. Evet, tekrardan selam arkadaşlar. Yeni bir itemimiz. Üstümüzde para kalmamış. Önce bir üstümüze bir para alalım. Evet. bir G B'ye Bronz artı altı alıyoruz. Hayırlı olsun. Sel fiyatı yüz otuz M falan. yüz kırk M. Bakalım biz bunu ne kadara satacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de sırada dokuz yüz elli M Raptor artı sekiz alıyoruz. Arkadaştan.
Hayırlı olsun ilkinize de. Devamına bakalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video başında dediğim gibi bir sonraki videomuzda çekiliş sonucumuzu açıklayacağız. Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve videolarımıza yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda hepinizle görüşmek üzere.